Evet, tekrardan buradayız. Değirmende kaldığımız yerden devam edeceğiz görevlerimize. Horoz yine bizi karşılıyor. En son hangi görevimiz vardı? Yukarıdaki mekanizmayı çalıştırmalıydık ama şu horozu tekrar bir rahatsız <laughs> edelim. Şöyle şunu üstünde kırabilir miyiz? <laughs> Bakalım uyanacak mı? Bu arada biz nerede duruyoruz? Evet, uyan bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. <laughs> Kaç, kaç, kaç. <laughs> Hoppa. Evet, horoza bulaşmadan devam edelim. Çünkü o dışarıda bizi bekliyor. O, hemen yukarı çıkalım, mekanizmayı çalıştıralım. Bu mekanizma muhtemelen e, ya bu değirmendeki makineleri çalıştıracak ya da yukarıda yel değirmeni var. Orayı da çalıştırabilir. Emin değilim. Şuradan çıkalım. Evet. Şöyle devam bakalım. Tırman tırman tırman. Güzel, çok iyi. Buradaki güvercini yakalayabilir miyiz acaba? Evet, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Bunu bir türlü yakalayamadık ya. Çok hızlı refleksleri var. Şöyle bir kat daha yukarıya çıkalım ve bu mekanizmayı da çalıştıralım. Ee, tamam, hepsini tamamlamıştık. Kırmızıyı, maviyi ve yeşili. Şimdi artık bunu açtık ve mekanizma çalışıyor. Bildirimimiz geldi. Yel değirmeni hareket ediyor. Did you hear that? It sounds like someone tied a chicken to the mill's propeller. Hurry up to the roof. You have to save it. Burada bir tavuk var. Nerede o tavuk? Evet, burada bu tavuğu kurtarmamız lazım. Kim ona işkence ediyor acaba? Tüm bunları yere at bakalım. Tırman tırman. Hop, düşme aşağıya. Evet, güzel. Çok iyi. Şunu da at aşağıya. Güvercin. Buradaki güvercin refleksleri çok kötü. Hiç kaçmıyor bile. Piu piu piu. <laughs> Tamam, şimdi bizim tekrar yukarı çıkmamız lazım. Bu arada burada bir yer var. Oo, acaba buradan atlayınca nereye gideceğiz? Yalnız buranın manzarası da gayet güzel. Çok böyle hayalsi bir yer. Tam yaşanılacak köy yeri. Buradan aşağıya atlayalım mı? Bir şansımızı deneyelim bakalım. Aa, burası Benekli'nin odasına gidiyormuş. Benekli, ne haber? Evet, iyi misin? Nasıl gidiyor? Miau. Evet, Benekli burada dursun. Biz tekrar yukarı çıkmamız lazım. Ee, şuradan tekrar mekanizmayı çalıştırdık. Şimdi sırada tavuğu kurtarmak var. Tavuğu kurtaracağız. Peki o tavuk? Evet, sadece tavuğu kurtaracağız şu an. Kurtaracağım seni tavuk. Nerede? Tavuk nerede? Kurtaracağım seni tavuk. <laughs> Evet, hızlı olmamız lazım çünkü tavuğun başı dönüyor. Hemen şöyle çıkalım. Buradan da evet buraya. Hop, hayır hayır. Düşme. Gel.
Tamam, çok iyi. Devam devam. Bu arada makinemiz de çalıştı galiba. Un da yapacağız burada. Hem eğlenceli hem de öğretici bir oyun olacak bizim için. Evet. Çatıya çıkmamıza çok az kaldı. Açın önümüzü. Geldik geldik. Ve evet. Şimdi galiba şu ne yapıyor? Hızlandırıyor mu? Kırmızıyı alırsak. Şöyle. <laughs> Bayağı hızlandırmış olduk. Yalnız tavuğa eziyet ediyoruz. O yüzden şöyle yavaşlatalım önce. Tavuk geldiği zaman da kapatalım. Evet, kapattık. Tamam. Şimdi tavuk, seni kurtarmamız lazım. Bir saniye. Geldik yalnız. Ee, seni, oh, horoz da orada. Seni buradan bırakırsak yalnız aşağı düşeceksin. Dikkatli bir şekilde. <laughs> Tavuk gitti. Umarım durumu iyidir. Görüşürüz tavuk. Biz de şöyle bir hafiften bir atlayalım. Aa, tavuk nerede? İyi. Tavuk hayattaymışsın. Biz seni kurtardık. Teşekkür etmen lazım bize. Teşekkür et. Kurtardık seni. Tavuk. Bildirimlerimize bakalım. Başka hangi görevler var? Oh, that was nerve-wracking. It seems animals need care too. Let's grow some food. Tarım alanımızdan biraz yiyecek büyütelim diyor. Yalnız ne büyütebiliriz ki? Bizim tohumlarımız var mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Bak sana arkadaş getirdim. Kalk arkadaşınla oyna. Sana bir tane arkadaş getirdim. <laughs> Bakalım uyanınca bize ne yapacak? Gelme buraya. Gelme buraya. Biz horoza arkadaş getiriyoruz. O bize saldırıyor. Horoz, ne kadar yaramaz bir horozsun sen. Şimdi şuradaki ekim alanımıza bir e, tohum ekmemizi istiyor bizden. Hemen bir görevlerimize bakalım. Fertilize the soil. Evet, toprağa diyor gübrele. Gübremiz oradaydı. Tamam. Gideceğiz oraya. Sow the plants. Hmm. Ve fidan ek diyor. Seeds and fertilizers. Gübre burada. O zaman buradaki organik gübreyi kullanmamıza gerek yok. Aynen. Bu ne? Tavuk yumurtladı. Tavuk yumurtladı. Ne yapacağız bunu? Şş, buraya gel, buraya gel. Kuluçkaya yatman lazım. Bak bak. Bak buraya. <laughs> Civciv çıktı. Nasılsın? Aa, bize yeni bir arkadaş geldi. Civciv. Nasılsın? İyi misin? Sana kimse zarar veremez, tamam mı? O horoz sana bir şey yaparsa direkt benim yanıma gel. Anladın mı? Şöyle bir sarılalım sana. Oo. <laughs> Ne kadar küçük bir şey yalnız. Hayır. Yeter yeter, tamam yeter. Çok fazla yumurtlama, tamam mı? Yeter yeter. Evet, şimdi biz gidelim. Şu tarım alanımıza önce e, bunların hepsi aynı mı acaba? Gübrelerden şöyle dökelim biraz. Şunu dök. Bunu da buraya dök. Evet, komple.
Tamam, tamamladık ama bence bu yeterli değil. O yüzden şimdi şunu mesela alsak birini ağzımıza alalım. Birini de şöyle elimizde götürelim. Hepsini dökmüş olalım. Acaba ne olacak? Hangi bitkiler çıkacak? Farklı farklı bitkiler mi çıkacak? O yüzden tek tek bir deneyelim. Şunu da alalım. Evet. Burada bahçıvanlık yapıyoruz. Her türlü şeyi yaptık. Şurayı tamir ettik önceki bölümlerde. Bir açık vardı. Ee, şimdi şurada tamam. Bunları dökmemiz lazım. Hepsi aynı sanırım. Aynen. Hepsi tahıl için. Evet. Dökelim bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Görevi tamamladık ama ben hepsini ekmek istiyorum. Tamam. Bildirim geldi. Oho! İki tane civciv olmuş ve aa, bunları yiyor musunuz siz? Hadi yiyin bakalım. Galiba yiyorlar. Yalnız beni rahat bırakın biraz. Çünkü biz çalışıyoruz, çalışıyoruz. Dur. Rahat bırakın bizi. Civcivler. Evet, bunu da yap, bunu da yap. Tamam, okey. Tamamladık. Ne yapıyorlar onlar orada? Şimdi bakalım. Evet. Hmm, çalışıyor fakat o sulama sisteminde bir sıkıntı var. Ve sulama sistemini düzeltmemiz lazım. Çalışmıyor mu şu anda? Evet, çalışmıyor. Sulama sistemini çözmemiz lazım. Şurada bir batarya yeri vardı. Evet, buradaki batarya bitmiş. Bu bataryayı tamam takmamız lazım. Yenilememiz lazım. Sanırım dolu batarya buradaydı. Gel bakalım sen. Aynen öyle. Oo, bunu ağzımıza koyabiliyoruz. Horoz. Bak, uzaklaş. Yalnız bu horoza nasıl bir şey olmuyor ya? Sen ne kadar güçlü bir horozsun. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi bu horozu şöyle uçuralım. <laughs> Yalnız hiçbir şey olmuyor bu horoza. Neyse, pes ettim. Bunu koyalım yerine bataryayı. Evet, bu batarya güç verdi. Kapağını da kapatalım. Şöyle. Tamam. Şimdi evet. Oo, çalışıyor. Evet, açmıştık vanayı ve çalıştı. Her tarafı büyüttü. Tamam, yeterli. Sulamayı kapatalım mı? Okey. Şimdi great. Now the chickens will have something to eat. It's time to take care of the cow. Don't be surprised, but she's on a special diet. Let's start by preparing the flour. Un yapacağız. Bu tahıllarla un yapacağız değil mi? Civciv nasıl? <laughs> Seni şöyle kucağımıza alabiliyor muyuz? Aa, hayır. Hayır, hayır. Zarar vermek istemedim. <laughs> Yalnız civcive zarar vermek istememiştim ki. Şöyle ayağından tutmuştum onu. Ben ona zarar vermedim. Anladın mı? Evet, tekrar. Aa, hayır. Tekrar yapmamız lazım her şeyi. Aa, sıfırdan. Neyse. Şimdi.
Evet, şu sıraya ektim. E, hepsini yapmak çok uzun zaman alır. O yüzden gerek yok. O horoz var ya, o yaramaz horoz yüzünden kayboldu buradakiler. Neyse, burası büyüdü, tamam. Şöyle kapatalım artık. Boş yere su akmasın. Şimdi bizden ne istiyor? Ya bir sus ya. Öğlen vakti ötüyor bu. Ee, tamam, buğdayı orakla biçmemizi istiyor on tane ve e, un kabına yerleştirip öğüteceğiz. Ve burada bir mucize oldu. Civciv uyandı. Merhaba civciv, ben asla size zarar vermem, anladın mı? Hadi bakalım. Şimdi içeriden orağı almamız lazım. Tam bir çiftçi olacağız. Şunu alalım böyle. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Horoz bak. Tamam mı? Bize bir daha kötü bir şey yapma. Yoksa şöyle şunu alalım. İçeri girme. Ya bunu ağzımıza alamıyoruz. Yalnız orağı alamadık ya. Evet, sonunda aldık. <laughs> Tamam, aldık. Yalnız kaçmamız lazım. Kaç kaç. Yoksa horoz gelecek peşimizden. <laughs> Şöyle. Hayır hayır hayır. Lan, hayır. Evet, güzel. Tamam. Horoz gelemez. Okey. Şimdi orağı aldığımıza göre yalnız hala gelmeye devam ediyor bu. Gelme. Gelme. Beni rahat bırak. Tamam. Tavuk, şu horoza bir şey de ya. Bana saldıracak. Git. Hele bakışa bak, bana bir de yan yan bakıyor. Seni var ya, bununla vururum ha. Bir daha artistlik yapma. Şimdi gidelim şuradaki tahılları biçelim hemen. Evet, üç tane, altı tane, dokuz tane ve on tane oldu. Tamam. Şimdi bunları alıp bizim içeriye götürmemiz lazım ve içeride öğüteceğiz. Ee, bir tane ağzımıza koyalım. Bir tane de elimize alalım. Hadi bakalım, içeriye doğru gideceğiz. Civciv yer misiniz? Yiyorsunuz mu bunlardan? Yok, yemiyorlar sanırım. Ama beni rahat bırakın çünkü biz çok meşgul bir kediyiz. Hadi bakalım içeriye doğru. Evet. Tamam. Yalnız burayı böcek basmış. Şu böcekleri de temizlememiz lazım. Bir tanesini şöyle atalım. Evet. Bir tane daha atalım. İki tane olsun. Böcek uzaklaş buradan. Burada un yapacağız, anladın mı? Şöyle bir türlü yakalayamadık. Gel buraya. Gel buraya. Patlattık. <laughs> Tamam. Hop. Şimdi e, şuradaki tuşa basınca ne olacak? Basalım bakalım. Bastık. Oo, buraya geldi. Burada bir makine var ve bu makina buğdayı öğütecek sanırım. Bastık. Evet. Tamam. Öğüttük. Yeterli bu kadar. Ve daha sonra buradan basınca yukarıya çıkaracak bu. Tamam. Yukarı çıkardı. Peki yukarıda ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Hmm, şimdi bir üst kata çıkalım. Belki üst katta bir şeyler yapabiliriz. Şöyle. Evet. Dikkatli bir şekilde çık bakalım. Kedicik. Okey. Şimdi Şöyle şuraya gel. Ee, evet, burada bir tane buton var. Tamam, bu butona bastığımız gibi ne olacak şimdi? Evet. Buğday, öğütülmüş buğday böyle gidiyor ve buraya geldi. Tamam, bayağı da buğdayımız var. Bunlarla un yapacağız ve sanırım benekli ineğimizi besleyeceğiz. Şöyle bir aşağıya doğru inelim. Tamam. Ee, şimdi evet. Şunu galiba un torbamıza alacağız. Çünkü un torbası burada ve bunu şöyle şuraya yerine bırakmamız lazım. Evet, koy bakalım. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım. Güzel. Doluyor, doluyor, doluyor. Daha çok gel, daha çok gel. Evet, evet, evet. Ve elimizde bir torba un var artık. Tamam, bence bu bu kadarı yeterli olur. Tamam. Ee, şimdi bunu böyle bırakalım. Etrafta böcek de yok. Güzel. To cook something special, we must make our way to the chicken and prepare it. Oo, bu arada mutfağa gitmemiz lazım. Yalnız mutfağa gitmek için bir anahtar lazımdı bize. Bu anahtarı nerede görmüştük? Sanki anahtar vardı ya. Şöyle yukarıda bir yerdeydi ama unumuzu biz yanımıza alalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü bu kötü horoz bizim unumuzu çalabilir. O yüzden şöyle yukarıya çık bakalım. Evet. Şu unumuzu şöyle bırak. Ee, şuraya bakalım. Evet. Anahtar şurada. Şöyle uzaktan gördüm. Zaten önceden görmüştük. Ama tekrar çıkalım. Onu alalım bakalım. Şöyle şuradan tırmanalım. Tırman, tırman. Up. Evet. Evet. Güzel tırmandık. Bayağı iyi tırmandık bu arada. Şunu da al bakalım. Nerede horoz? Tavuk var. Tavuğa atmak istemiyorum. Çünkü tavuk sevimli ama horoz çok sinir bozucu. Şimdi şöyle bir zıplayalım bakalım. Civciv dikkat et. Sana zarar vermek istemeyiz. Şöyle. Evet. Güzel. Tamam. Al bakalım şu anahtarı. Ah, tamam. Ve mutfağı açtık. Şimdi mutfakta bir pizza pişireceğiz sanırım. Yalnız hop, evet tamam. Şu un torbasını ağzımızdan alalım. Evet, gel bakayım buraya. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Bizden ne istiyor? Oo, yakacak odun toplamamızı istiyor ve fırını yakmamızı istiyor. Evet, yakacak odunlar burada. Burada ne var? Oo, bir tane maşamız var galiba. Maşa ismi. Pizzayı fırından almak için hemen yakacak odunları şuradan dışarıdan toplayalım. Merhaba civciv. İçeri girme ama içeride girme, içeri girme girme. İçeride çok malzeme var, tamam mı? Girme. <laughs> Bunları engelleyemeyeceğiz. O yüzden yapacak bir şey yok. Ee, birini ağzımıza koysak yok, koyamıyoruz. Yeter, bir tane yeter ya. Zaten burada bayağı var. Yalnız yemek olan yerde böcek olmaz. O yüzden neredesin? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Seni patlattık. Tamam. Şimdi e, şu fırını yakmamız lazım. O yüzden çakmak lazım. Önemli. Hemen şimdi bu çakmağı şöyle alalım. Evet, dikkatli bir şekilde yakalım. Ve fırını yakmış olduk. Tamam. Kapan, kapan.
Yalnız çakmak kapan. Evet. Şöyle dursun orada. Bu bildirimde bakalım. Now we have everything we need to make the dough. You have probably guessed that we are going to make pizza. Evet, pizza yapacağız. Ama önce bakalım bizden ne istiyor? Sıralamaya uyalım. Unu blender'a eklememizi istiyor ve inekten süt sağmamızı istiyor ve daha sonra sütü blender'a dökmemizi istiyor. Önce bir unumuzu katalım. Hop, dikkatli bir şekilde. Evet, şimdi bu unu galiba şöyle şuraya dökeceğiz. Tamam. Dök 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 dök. Evet. Her şey olduk ya. Bahçıvan olduk, tamirci olduk. Şimdi de pizza ustası olacağız. Ee, şuradan süt şişelerini alalım. Galiba buradan şey yapacağız. Hatta iki tane şişe alalım mı? Birini böyle ağzımıza koyalım. Gel bakalım. Benekli, ne haber? Sana şimdi bir pizza yapacağız, tamam mı? Hemen şimdi senden biraz süt sağalım. Hop, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam. Ee, nasıl yapacağız galiba? Evet. <laughs> Şöyle bir saniye. Tam ortalayalım. Hayır, dökülme, dökülme, dökülme. Hayır, evet. Şöyle dur bakalım. Evet. Gel böyle. Tamam. Biri sanki doldu gibi. Hatta ikisini de. Tamam. Birini doldurduk. Bunu da doldur. Evet, ikisini de doldurduk. Ah, şöyle birini elimize alalım. Birini ağzımıza. Evet. Civciv. Süt içer misiniz civcivler? Gelin süt. İçer misin? Neyse, içmiyorsunuz. Peki. Ee, şimdi ayak altında dolaşmayın siz. Şöyle yukarıya tırmanalım. Hop. Evet. Yalnız bir şişe yeterliydi ama dedim belki biz biraz içeriz. Şu da burada kalsın. Tamam. Evet. Blender'ın burasına koyduk. Şimdi başka bizden ne istiyor? Ee, maya. Maya hangisi oluyor? Şu mu? Kuru maya galiba. Tamam. Mayamızı da buraya attık. Peki. Başka bizden ne istiyor? Tuz ve şeker istiyor ve daha sonra blender'ı karıştırmamızı istiyor. Salt and sugar. Tamam. Birini böyle ağzımıza koysak koyamıyoruz. O zaman şöyle fırlatalım. Hop. Tamam. Biraz şeker atalım. Çok fazla da atmayalım. Tamam. Biraz da tuz atalım. Çok atmayalım. Yetmez mi? Bence yeter. Tamam. Evet. Ve en son olarak blender'ı çalıştırmamız lazım. Çalış çalış çalış. Süt de alıyor. Evet, undan da alıyor ve bir hamur yaptı. <laughs> Yalnız hamurun nasıl öyle çıkardı ya? Tam pizza tabanı yaptık. Güzel, sen böyle dur. Hop, sütümüze zarar gelmesin. Şimdi all that's left is to add the ingredients to your liking. Put the dough in the oven and wait for it to cook. When the pizza is ready, give one slice to the cow. Tamam. Şimdi pizzamızı yapacağız. Burada bir sürü malzememiz var. Kırmızı biber, avokado, karides, hamsi, zeytin, domates, peynir, pastırma, mantar. Oo, salata. Bu ne böyle mor bilmiyorum ve sucuk galiba. Her türlü malzememiz var şimdi. Öncelikle sos eklememiz lazım. Ee, Pizza sosu galiba bu. Bu da sanırım hmm, zeytinyağı olabilir mi? Ya da ayçiçek yağı mı? Bilmiyorum. Yağ, sarı renkli olduğu için yağ diye düşünüyorum. Hemen şöyle buraları temizleyelim. Bu ne? Bilmiyorum ama belki güzel bir aroması vardır. En son ilave ederiz. Şimdi dökelim biraz. Çok yağlı olmasın. Tamam. Sos muymuş bu? Sosmuş. O zaman pizza sosu da ekleyelim. Şöyle her tarafa dolduralım. Güzel, çok iyi. Aa, buraları tamam. Biraz da maviden ekleyelim şu kalan kısımlara. Mavi renkli olan ne olabilir acaba? Beyazmış, mavi değilmiş. <laughs> Bilmiyorum ne ama şöyle karışık bir pizza yapacağız. Evet, şu taraflarda da olur. Tamam. Şimdi şunu aldık. Şöyle <laughs> ağzımıza koymayalım. Tamam. Ee, malzeme eklememiz lazım. İçeriklere. Tamam, tamam. Evet. Kırmızı biber sanırım bu. Ben severim. Hatta şöyle yapalım. üç tane kırmızı biber şöyle. Evet, yerleştirelim bir de. Hop, dikkatli ol. Hayır. Oraya koymak istememiştim ben. Hayır, tamam. Yerini değiştiremiyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Oo, etler de güzel olur. Şöyle iki, üç tane et. Bayağı karışık bir pizza yapacağımız için her türlü malzemeden koymak istiyorum. Salata olmaz ya ama sucuğa hayır. Ah, <laughs> yedik sucuğu. Neyse. Şöyle gel bakayım. Sen de gel. Evet. Sucuğa hayır demem. Başka ne kaldı? Domates ve zeytin kaldı. Tamam. Balık atmayalım ya. Balık çok güzel olmaz. Kaşar koyduk mu? Kaşar peyniri de koyalım. Evet şöyle. Tamam. Bence yeterli. Ee, burada ne var? Hmm, ekmekler de var. Şöyle bir parça yiyelim ekmekten. Şunu, bunu yiyemiyoruz değil mi? Hemen bir bakalım bölebilecek miyiz? Evet, böldük. Tamam, karnımızı doyurmayalım çünkü pizzayı fırına vereceğiz. Pizzamız hazır olacak. Şimdi gel bakalım, gel bakalım. Oo, şöyle kendimizi yakmadan içeriye koyalım. Evet, pişsin bakalım. Hadi hadi hadi. Ben biraz az pişmiş sevmem. Şöyle ortadan biraz daha fazla olsun. Yalnız biz onu şununla mı alacağız? Galiba bununla alacağız. Bekle, bekle. Tamam. Hayır, hayır gel. Hayır. Evet, tamam. Yakmadan kendi elimizle aldık. Bunu kullanmak biraz kolay değil gibi. Niye böyle almamız mı lazım? Mesela deneyelim mi? Şöyle. Hop. Ah, olmadı. Alamadık. Neyse. Pişmiş bir pizzamız var. Şimdi bunu dilimlere böleceğiz ve benekli ineğimize bir parçasını vereceğiz. Kalan parçaları da biz kendimiz yiyelim. Şöyle parçaladık hepsini. Tamam. Daha sonra bizden bunu ineğe yedirmemizi istiyor. Önce bir biz kendimiz tadına bakalım mı? Şöyle. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. İneğe şunu verelim. Böyle bayağı büyük parçaları olan bir dilim oldu. Gel bakalım benekli. Acıkmışsındır. O kadar süt sağdık senden. Geldik geldik. Aç ağzını. Aç ağzını. <laughs> Yalnız ne kadar büyük bir ağzın var. Elimi ısırma, tamam mı? Al bakayım. Oo, benekliyi de besledik. Sen de yer misin?
Ve görevler buraya kadardı arkadaşlar. You have completed all the missions for now. All of our agents are busy right now. New adventure won't keep you waiting long. Bu görevleri de bitirdik. Değirmendeki tüm her şeyi yaptık. Her yere gittik. Gitmediğimiz bir yer kalmadı. Su deposundan tutun en tepeye, çatılara kadar, mutfağa kadar ve bundan sonra farklı bir bölüm var. Artık ne zaman çıkar bilmiyorum ama coming soon. Burası için de tekrar bölümlerimizi çekeceğiz, oynayacağız. Değirmendeki hikayemiz buraya kadardı. Civcivler, horoz, tavuk. Horoza son bir kez vuralım mı gitmeden önce? Şöyle bir tane piu piu. <laughs> Evet, horoz uyanıp bizi yakalamadan vedalaşalım dostlar. Oyun buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Erselendinn başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoppa, hoşça kalın. <laughs>